Yüzlüm. Ben sana annene güven demedim mi? Vallahi öyle bir numara çektim ki. Zeynep Hanım böyle böyle yanlış yolda olduğunu anlayacak.
Anlar mı dersin ya?
Anlar tabii kız. Salak mı bu ha? Ne yani? Nefise Muzaffer Bey'le evlenecek. Bu da kardeşiyle mi evlenecek? Elti mi olacaklar? Zaten biz uğraşmasak da bu iş olmaz. Mecbur vazgeçecek.
Önemli olan Onur Bey'in vazgeçmesi.
Ya olur olur o da geçer ya. Aa, zorla mı olacak bu iş? Kız Emel, Zeynep'i görecektin ha. Böyle baykuş gibi kaldı ya. Boyun boyun kalmadı kızda. Utancından. <laughs> Oh, ay anam çatladı bu da çatladı. Efendim Şengül, beni rüyanda mı gördün?
Sen olsan olsan benim kabusum olursun. Saat birden önce parayı getir Azime.
Ne oldu kız? Yurt dışına mı kaçıyorsun? Uçağın mı var?
Hayır. Sana verdiğim mühlet tam o saatte doluyor. Getirdin getirdin.
Ya Şengül ya sıkıştırma adamı ya. Aa, getireceğim diyorum. Burada musluklardan para akmıyor. Tamam, bankalar kapanmadan para elinde olacak.
Ben anlamam. Dediğim saatte parayı getirdin getirdin. Beni oyalayıp durmana izin veremem artık.
Kız Emel, bir an önce gidip şu yüzüğü satalım ya. Bu kafayı yedi. Ben mazoyla bunun neresine vurdum ki ya?
Hı. Sıcakmış bu be. Uğursuz. Sabah sabah sesini duymak yetti. Bunun bana para mara vereceği yok. Ay bu beni oyalayıp oyalayıp sonra da öldürmesin. <laughs> Yapar mı yapar. Allah'ım ya Rabbim.
Efendim?
Fazıl Bey. Merhaba Şengül ben. Hani mahalleye gelmiştiniz. Eve gelecektiniz hani Nefise hakkında konuşacaktık.
Ne istiyorsun yine?
Siz bana para vereceksiniz, ben de size bilgi. İkimiz de ihya olacağız yani. Gelebilir misiniz?
Sıktın artık ama ya. Oyun mu oynuyoruz? Kukla mıyım ben? Gel deyince geleceğim, git deyince gideceğim. İşin başımdan aşkın. Söyle ne söyleyeceksin hadi.
Söyleyeceklerim çok mühim. Öyle bedava olmaz yani. Önce para. Sonra o senin patronun var ya, sana şirketten hisse bile verir. O derece minnet duyar yani.
Ya bir de seninle pazarlık mı edeceğim ben ha?
Allah'ım ya, bıktım ben bunun nazından niyazından. Allah. Nerede bu? Kız açsana Şengül, kız açsana Şengül.
<laughs> Daha çok ararsın sen. Hakkını kaybettin canım.
Allah senin. Var ya, bu kınalı bu sefer ötecek galiba.
İyi günler. Ben Muzaffer Bey'le görüşecektim.
Randevunuz var mıydı?
Randevu? Yok, almadım randevu ama kendisi beni görmek isteyecektir.
Kusura bakmayın ama randevusuz ziyaretçi kabul etmiyor Muzaffer Bey. Dilerseniz daha sonra randevu alıp deneyebilirsiniz.
Yok. Daha sonra falan gelemem. Ee, acil bir mesele var da benden çok Muzaffer Bey için acil.
Peki bir arayıp soralım. Hmm, Konu neydi, kim diyelim?
Nefise Hanım'la ilgili dersiniz.
Siz Nefise'nin akrabası falan mısınız?
Hayır, e, komşuyuz biz. Ama uzun yıllardır tanırız birbirimizi. Akraba gibiyiz yani.
Hmm. Ee, madem böyle çat kapı geldiniz, sizi dinliyorum. Nefise ile ilgili bir sorun mu var?
Evet var. E, hem de bir tane değil.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.